Evet arkadaşlar. Köyümüzde yangın taktifatı <laughs> yapacağımmış arkadaşlar.
Buraya geleceğiz biz. Yangın yeri tespit edeceğiz. Ona göre pozisyonumuzu alacağız araçla beraber. Diyecek ki muhtarım bize köyden su lazım. İçmeye su. Diyeceğim ki amca şu çapayı, şu küreği şu tarafa götür. Ben dersem. Dedi ki muhtarım ya işte Ali abi şuraya gitmiyorsun abi. Oradaki yangın amiri ne derse onu yapıyoruz hep beraber.
Sorumludan emir alıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Bir gündür cebine küçük bir su al.
Ya aslında şişe bile kırmayacağım.
Cebine küçük bir su al.
Bu şişe sıcakta var ya.
Ya tabii ki canım şimdi ya.
Benzin gibi yanıyor. Hala kırdım mı ateş yanıyor, ormanı yakıyor.
Buradan Cemal'ın Mehmet'in evinin başından beri o araziye girilseydi, yukarıdan aşağı müdahale edileceğiydi.
Çıkmaz diye işte arazi.
Çıkıyor abi arazi, yol var ya. Bu tepeye biz araziye çıkardık ya.
Var var yol, oradan yol var canım.
Bak burada yangın söndürdük ya tepede tarlada.
Orayı tamam orayı biliyorum ben.
Ha, oradan direktmen yangının başındayız. Aşağıdan yukarı 500 metre hortum çekildi.
İşte bir aracına çıkmaz deyince öyle kaldı yani.
Kuzular. Kuzular. Koyunlar.
Aslan ve kurt kız torunları dünyaya gelmişti biliyorsunuz arkadaşlar. Kulak estedikleri yapıldı. 18. güne girdik. 18 günlükler şu an. Ne oldu? Geleceğin efsaneleri diye düşünüyorum. Gelişimleri de mükemmel maşallah.
Evet arkadaşlar, hayvanları çıkardık. Soğuk bir gün. Gerçekten soğuk bir gün. Hani ayaz var derler ya. Öyle bir ayaz var. Normalde ayaz gece olur derler. Tilkiler bakır sıçıyor derler arkadaşlar.
<laughs> Böyle bir muhabbet. Gerçekten ciddi bir soğuk var. Soğuğun yanında da ayrı bir güzelliği var. Dün gece eksilerdeydi. Eksi 11'lerde falandı. Buz tuttu. Kolay kolay artık bu kar kalkmaz arkadaşlar. Yani çok nadir. Tabii doğuya bakan taraf kalkacak ama terste kalan yerlerin uzun süre kara kalır. Güzel kar yağdı yağmadı yağmadı diyorduk. Kar yağdı arkadaşlar. Tabii börü nerede? Arkadaşlar ufak bir börüden bahsetmek istiyorum ama gitmiş yine oraya gitmiş bak. Mezarların o bölgeye doğru gitmiş. Neyse yanıma gelince gösteririm gelirse tabii. Ya abi niye mesela? Niye? Hani yani bir hayvan niye böyle bu kadar sudan içmeye çalışır? Niye bu pis suyu içmeye çalışır? Ben anlam veremiyorum arkadaşlar. Yani anlam veremiyorum mesela. Bu su yattı geliyor arkadaşlar bunlara. Ya oluğun yanından geldiniz, yalağın yanından geldiniz yani. Tertemiz su, bol bulamaz su. Orada içmiyorsunuz da yani buralarda bu suyu aramanın bu zevk niye yani? Hani bu eziyet niye? Sinirleniyorum arkadaşlar. Sinirlenince de var ya gerçekten hani yansıyor mu size bilmiyorum. Şimdi beni genel olarak tanımadığınız için niye lan bu çocuk deli mi niye böyle konuşuyor dersiniz de. Ya abi tertemiz sudan içmiyorlar. Hani geliyorlar burada bu az suyu içeceğiz diye uğraşıyorlar yani. Hani anlam veremiyorum buna da çok fazla. Ya inek. Sen de hadi bakalım inek. Hadi inek. Yani kaçacak yer arıyorsun yani inek. Burada bekledin yani aşağı gitmeye yer arıyorsun yani he. Geç. Aşağı gidecek yer arıyorsun yani. Her yere büzüdün. Bu soğukta. Şş, hadi. Şş, hadi. Şu inek de bir alınmadı herhalde arkadaşlar. Artık danaların arsızlığından mı ne? Sürekli peşinde dolanıyorlar. Eş. Börü gelmiş. Eş, hadi. Gerçi kışın yani arkadaşlar malların yayılacağı zaten bir şey yok da. Eş, hadi. Börü. Arkadaşlar yaralarını görüyorsunuz mu?
Yine aynı yer patlamış. Nigar'da bir şey yok. Çünkü Nigar boğuşmadı. Yani boğuşmamış. Arkadaşlar sabah inekleri salmadan önce köpekleri saldım. O esnada diğer biliyorsunuz köyde iki tane köpek var. Börü onlarla karşılaşıyor. 30 saniyenin içinde 3-4 tane yerini yırtmışlar. Ama çok önemli değil. Yani börü için önemli değil arkadaşlar. Nigar'da bir şey yok. Çünkü Nigar orada insanlar olduğu için geri durmuş herhalde. Kavgaya karışmamış. Yani börüye destek verememiş veya vermemiş. Normalde veriyor. Yani peşinden ayrılmıyor arkadaşlar börünün. Ama insanlardan çekiniyor börü. Normal Nigar benden de çekiniyor arkadaşlar. Çünkü sokak hayatı olduğu için. Yani muhtemelen herkes kıçına bir tekme vurduğu için sokakta insanlardan dolayı biraz çekingenliği var. Bir de şimdi orada haliyle köpekleri ayırmaya çalışırken insanlar hoş moş derken herhalde Nigar geri durmuş biraz. İki tanesi de börüyü bayağı bir haşlamışlar. Tabii şöyle bir şey arkadaşlar. Buradan şunu da görüyorum. Bu üçüncü, dördüncü falan oldu herhalde. Börünün aynı yerden yara alması. Aynı yer, aynı kasık, aynı şey. Yani ön kürenin olduğu yer. Yine hemen hemen buradaydı herhalde. Bir video çekmiş işte. Börüyü kurtlar boğdu falan filan. Börüye kurtlar saldı falan. Ya tabii gözümde görmedim arkadaşlar ama artık hani şunu anlıyorum ki muhtemelen o zaman da yani börüyü o köpeklerin boğduğunu düşünüyorum veya boğuştuğunu düşünüyorum. Şimdi boğmak, boğuşmak ya karşı tarafı görmediğimiz için arkadaşlar hani biz direkt hani börüyü boğdular diyoruz. Börüde yara olduğu için ama tabii karşı tarafta ne var ne yok onu bilmiyoruz yani. <sighs> Yani ne desem boş arkadaşlar. Yani yapabileceğim bir şey yok. Biraz da bu börünün arsızlığından oluyor bakın. Yani gerçekten börünün arsızlığından oluyor. Çünkü köpek yara almaktan korkmuyor arkadaşlar. Hani bir kere yara alırsın, iki kere alırsın, üçüncü de artık akıllanırsın. Ama börüde akıllanma diye bir şey yok. Biraz da Nigar'a güvenerekten bu ara özgüveni tavan yapmıştı. Çünkü bunlar arkadaşlar annesi de aynı böyleydi.
Bu da aynı annesinin izinden gidiyor. Yani her geçen gün büyüdükçe, yaşı oturdukça aynı kurt kız gibi hareketleri. Eline geçen fırsatta, tamam mı, direkt öldürmeye odaklı. Bunlar büyükmüş, küçükmüş ayırt etmiyorlar. Hatta bu yüzden dolayı benim kurt kızı gönderdim. Bu yüzden dolayı gönderdim. Çünkü 2 dakika buradaydı arkadaşlar. 2 dakika sonra gelip burada adamın kopayını boğmuştu. Gözümüzün önünde. Yani öyle bir köpek olduğu için yani bunlar, tamam, bu börü tarzı köpekler, kurt kız tarzı köpekler ansızın köyde böyle sizin hemen 2 dakikada, yani 2 dakikada böyle başınızı dolaştırabilecek köpekler. Ne akıllanıyorlar, tamam mı, ne uslanıyorlar, ne de yara almaktan geri duruyorlar arkadaşlar. Ya kaçmak da bir seçenektir arkadaşlar. Yani kaçabilirsin yani. Geri durabilirsin değil mi? Yani niye böyle bile bile bu kadar yara almaya, kendini bu kadar parçalattırmaya ne gerek var? İyileşiyorsun. Bir ay sonra yine böylesin yani. İyileşiyorsun, bir ay sonra bir yara alıyorsun. Yani bir yaran kapanmadan bir yara alıyorsun böyle yani. Artık arkadaşlar hani benim de bu konuda yapabileceğim çok bir şey kalmadı. Ya biraz da kendini kendisi korusun arkadaşlar. Yani tamam, biz Nigar olabildiğince mesela ben Nigar'ı gördüğüm kadarıyla Nigar buralarda destek oluyor arkadaşlar yani Börü'ye. Hani bunu çok kez gördüm. Ve zaten Nigar'ın sayesinde Börü eski özgüvenini kazanmıştı. Ya yine bir şey kaybettiğini düşünmüyorum özgüveninden. O Börü değişmiyor arkadaşlar. Börü biraz yaralarının iyileşmesini bekliyor. Ananı satıyor. O ne lan? Gel kızım. Gel. Gel. Orada kan varmış arkadaşlar. Orası mı yaralı dedim de. Sanki böyle bıçakmış, kesmiş gibi. Akıllanmıyor arkadaşlar. Akıllanmıyor. Benim de yapabileceğim bir şey yok yani. Ya, köpekler yara alıyorlar yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Köpekler yara alıyorlar arkadaşlar. Cesaretli köpek yara almaktan geri durmuyor. Tabi yara almak tabi seçenek ama hiçbir köpek bilerek bile isteyerek kendisini yaralatmak istemez tabii ki de. Yani bu insan için de geçerli bir şey. Kimse durduk yere <laughs> bir yere kırılsın, bir yere kanasın, bir yerinden yara alsın istemez yani. Ama hani Bazen bu durumlarla karşılaşabiliyoruz. Özellikle dediğim gibi geri durmayan köpekler. Yani orada kavga etmek yerine, iki köpeğe karşı gelmek yerine hani geri dursa, tamam mı arkadaşlar? Yani kavga yapmaktan çekinip geri dursa, kaçsa, tamam yani kaçmak da bir seçenek de. Yani şu yarayı almayacak yani, hani kendini korusa. Ama bu köpek bile isteye sanki böyle yara alıyormuş gibi geliyor artık bana. Bunu bile isteye yapıyormuş gibi geliyor. Tabi o da şimdi hani Nigar'ın arkasında olduğunu, geri duracağını hesaba katmadığı için iki köpeğe de dikilmiş olabilir. İyileşir yani, sıkıntı olmaz. Kışın, yazın olsa biraz daha sıkıntı olabilir ama kışın biraz yarası sulansa da iyileşir diye tahmin ediyorum arkadaşlar yarası. 20 saniyede, 30 saniyede böyle yaralar alabiliyor yani enteresan bir şekilde. Yani köpek besleyen abilerimiz mesela bana kurt kızı bu huyundan dolayı gönder demişlerdi arkadaşlar. Bu arada şunu göstereyim. Bunu herkes hatırlamaz. Kurt kızın kopardığı asma arkadaşlar bu. Dişlerinin izi burada duruyor. Buraya bak, şuradan hatta. Yeri burada. Buraya bir tane sincap gibi bir şey girmişti. Hırstan bunu buradan ısıra ısıra koparmıştı arkadaşlar. Bakın. Yani neredeyse şu hemen hemen 2-3 parmak kalınlığında asma. Bunu buradan koparmıştı. Şuraya hatta. Ha. Yeri de belli. Buraya bir tane sincap girmişti. Onun kokusundan bu hırstan bunları koparıyordu yani. Öyle hesaplayın. Yani hırslı köpekler arkadaşlar ama işte hani bu hırsları da bunların başına sürekli habere iş açıyor. Yani o mesela bugün Nigar da yara alabilirdi hani. Ama o geri durmayı tercih etmiş. Korktuğundan mı? Hayır. O belki insanlardan korktu ama hani şunu demeye çalışıyorum arkadaşlar. Ya bazen geri durmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani her yerde bulunmamanız gerekiyor yani. Her şeyin bir vakti zamanı vardır yani. Yani bu kadar, bu arada bizim ineklerimiz nerede lan? Çoğu azaldı. 3, 4, 5, 6, 7. Diğerleri nerede?
Muhtemelen şey vardı arkadaşlar. Yine biri yine çiftleşme dönemine girmiş. Vallahi gittiler mi artık? Aşağı etmesinler de. Yani bazen geri durmak gerekiyor arkadaşlar yani. Geri durmadığı zaman bu yaraları alıyorsun yani. Ya yara almak köpeği öldürür mü? Ya siz ilgilendiğiniz sürece ölmüyor arkadaşlar. Öldürmez yani. Bu yaralar öldürmez. Özellikle börüyü öldürmez. Çünkü bu köpek çekinmiyor. Bu köpeğe yara işlemiyor arkadaşlar. İşlemiyor yani. Çok ciddi kesikler de oldu. Yine bana mısın demedi. Ama tabi olmaması gerekiyor bunlar yani. Normal şartlarda bunlar olmaması gerekiyor ama bu köpeğe benim yapabileceğim bir şey yok. Evet, Nigar gelirden beri bayağı bir Nigar onu koruyordu, kolluyordu fakat yani bugün böyle bir şeyin olması tamamen Nigar'ın da insanlardan çekinmiş olması. Nigar'a ben suç bulmuyorum. Hani yani Nigar'ın burada bir suçu yok. Ya Börü de suçlu değil. Börü de hani kendi çapında kinlenmiş. Yani bir şekilde kendini korumaya çalışıyor. Veya bölgesini korumaya çalışıyor. O da kendi çapında ama ya gücün yetmiyorsa denedin yani. Hani bunu birkaç kez denedin yani. Birkaç kez denedin. Gücün yetmediğinin farkındasın. Hala yani iki köpeğe karşı gelmenin bir anlamının olduğunu düşünmüyorum. Ya ben arkadaşlar ben saliselerle bu olayları kaçırıyorum yani. Ben o olay yerinde bulunamıyorum maalesef ki. Bir denk gelmiyor. Anlattım mı bilmiyorum. Sabah hayvanları çıkarmadan önce köpekleri çıkardım. Çünkü ben bu konuyu birkaç kere daha anlattım. Videoyu sildim arkadaşlar. Çok uzun oluyor diye. Konu uzuyor. Artık yoruldum aynı aynı tekrar yapmaktan konu şeyi. Biraz da sinirliyim de moralim de bozuk aslında ama yani yapacak da bir şey yok yani. İnekleri çıkarana kadar 2 dakikanın içinde sen git orada o köpekleri bul. Onlarla hemen 2 dakika dalaş. Hani böyle yara al falan yani. Ya köpek bu arkadaşlar illa ki yani yara alacak yani. İyi köpek, cesaretli köpek yara alır yani buna yapacak bir şey yok. Ama hani yara almak var, yara almak var arkadaşlar. Yani bilinçli bir şekilde yani haybi yere kendini gereksiz bir şekilde yani yırttırmanın bir anlamı da olduğunu düşünmüyorum işin gerçeği. Hani git kurtla mücadele et, domuzla mücadele et, yani ne bileyim başka bir şeylerle mücadele, bir yabani hayvanla mücadele et. Yani gidip bir köpekle yani gücün yetmediği iki köpeğe karşı gidip de yani böyle kendini sağını solunu yırttırmanın bir anlamının olduğunu düşünmüyorum işin gerçeği arkadaşlar. Yani ben bir şeye değil biraz börüye kızıyorum artık yani. Akıllansın abi yani yapacak bir şey yok. Çünkü hani 1 olur, 2 olur, 3 olur yani 4 oldu hani arkadaşlar yani yapacak bir şey yok. 4 oldu, biraz da kendini koruyup kollaysın yani gücün yetmiyorsa gitmeyeceksin abi, kaçacaksın yani. Ha yani şu gerçek de var. Yani Nigar arkadaşlar gerek biraz ayağından dolayı o ayağının ciddi derecede ona zararı var. Bunu da söyleyeyim yani gerçekten zararı var. Ve her geçen gün ben iyileşir diye tahmin ettiğimizde hani yürüdükçe iyileşir biraz oturur oturur. Hayır arkadaşlar yürüdükçe daha çok kötü oluyor bu Nigar'ın ayağı.
Ama şimdi bu ayak bir bahane mi? Eğer bahane olsaydı dayı da bir bahane olurdu. Yani dayının ayağı daha kötüydü. Ayağı, Nigar'ın ayağı bir bahane değil. Ama yani ne olursa olsun fiziki sorunlarından dolayı yani Nigar'ın börünün hızına ayak uydurmasının imkanı yok. Bunu denedik, gördük, görüyorum der geçen gün. Ve börünün hırsına da ayak uyduramaz Nigar. Evet, börüyü boğar arkadaşlar. Börü Nigar'dan çekiniyor mu? Çekiniyor. Bunu net bir şekilde görebiliyorum. Ama Nigar'dan o iki köpek de çekiniyor. İkisinin arasına girsin, ikisi de geri duruyor. Çünkü Nigar cüsseli, yani değişik bir şeyi var, yapısı var arkadaşlar köpekte. Değişik bir yapı var. Hani böyle iki köpek, üç köpek kafa tutabilecek şeyde değil yani. Düzeyde değil. Nigar farklı bir kafa yapısına sahip ama işte hani o hıza yetişemiyor yani. O hızına, börünün hızına yetişemiyor arkadaşlar. Börü her zaman Nigar'dan şunu görüyorum. Yani 4-5 adım önde gidecek yani. Daha fazlası var da hani ben öyle söylüyorum. Bu 4-5 adım önde gitmesinin bedelini de bugün aldığı yaralarla ödüyor işte böyle arkadaşlar yani. Çünkü Nigar olay yerine yetişene kadar zaten iş işten geçmiş oluyor biraz. Anlatabildim mi? Anlatmak istediğim olay bu. Ama hani artık bunu normal karşılıyorum. Alacak yani, yapacak bir şey arkadaşlar. Yara alacak yani. Böyle olduğu sürece de daha çok yara alır. Hani benim çekingenliğim biraz yani bu kafayla böyle giderse de açık konuşayım çok yaşamaz arkadaşlar yani. Ya çok yaşamaz. Bak onlardan geri duruyordu. Bir videoda göstermiştim ya arkadaşlar. Ama o günden sonra çok şey değişti. Nigar'la bunlar birlik ola ola onları bayağı bir püskürtmüşler herhalde. O da şimdi onun özgüveninden yine kabadayılık yapmaya çalıştı. Bu sefer çok fena bir şekilde yara aldı. Aynı yerden değişen bir şey yok. Aynı yer, aynı yaralar. Sadece yaraları kabuk tutuyor. Aynı yerden tekrardan yara alıyor arkadaşlar. Enteresan bir şekilde. O karşı taraftaki köpekler de enteresan bir şekilde hep aynı yere saldırıyor arkadaşlar. Köpeğin hep aynı noktası yani. Değişen bir şey yok. Hep aynı noktalarını yırtıyorlar yani. Ve bu hani 2 dakikanın içinde yani 20 saniyenin 30 saniyenin içinde hani nasıl bu kadar yara alabiliyor? Onu da gözümle bir görmek istiyorum arkadaşlar. Yani bu köpekler nasıl boğuyor bu köpeği de yani 20 saniyenin 30 saniyenin içinde bu kadar yarayı alabiliyor hemen 2 dakikanın içinde. Ya şimdi bakın arkadaşlar yani tuttukları yeri yırtıyorlar yani benim anladığım kadarıyla. Ya börünün vücudu, post yapısı iyi değil, derisi iyi değil. Hemen kolayca yırtılıyor. Ya farklı bir mevzu var arkadaşlar yani. Ya bir köpeğe defalarca ısırırlar, boğarlar böyle hani tutar, kangırtır falan filan bir şey olur. Hani gever.
Yırtılmaz arkadaşlar, bu deri yırtılmaz kolay kolay ya. Ama bu börünün derisi o kadar hassas ki sanki böyle tavşan derisi gibi. Köpek iki ısırıkta bir yere yırtılıyor bıçak kesmiş gibi. Ben anlam veremedim. Buna da çok anlam veremiyorum arkadaşlar hani. Yani bir köpek 2 dakikada bir yerin yırtılmaz. Neyine kesersen kes ya hani. Azıcık bir derin sağlam olur yani. Tuttukları yer elinde kalıyor, köpeklerin ağzında kalıyor herhalde. Buna da anlam veremiyorum çok fazla ya. Çok arkadaşlar, ben çok köpek boğuşu gördüm. Çok dövüş böyle köpeklerin, çoban köpeklerin bir araya girdiğini gördüm. Abi bir köpeği öldürecek gibi boğulsunlar. Yine kolay kolay bir yerini yırtamıyorlar yani. Hani yırtılmaz yani, kolay kolay yırtılmaz. Derisi lastik gibi arkadaşlar bu köpeklerin. Hani kolay kolay delinmez yani. Ama bu köpeğin tuttukları yer cart gidiyor böyle. Ben anlam veremiyorum. Cart gidiyor yani. Nasıl yırtılıyor ben anlayamıyorum yani. Enteresan bir şekilde. Ya bu inekler arkadaşlar aşağı mı gitti yukarı mı gitti ben anlam veremedim. Burada 2, 4, 6, 7 tane inek var. Gerisi nereden anasını satayım o kadar? Hayvanlar nereye gitti lan? Neyse şimdilik görüşürüz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.